Parkur map oynuyoruz. Ee, hoş geldiniz, artık başlayalım. Madem Osturuklar Hadi de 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 rules rules yani kurallar. No, don't. Hop taklaya gelirsin böyle. Oraya tabela koymana sana böyle olur. Hop bala. Bak burada kesin taklı şeyler var da. Hmm. Tospam. Hop. Taklaya geldi. Hop taklaya geleceğiz. Kesinlikle taklaya. Uyuyalım hemen. Hemen ve uyan. Hol. La. Oğlum sen öbür tarafa yapacaktın. Sinemalarda. Abi ya bu kadar uzun yolu kim yapar ya? Düşünün bir de ben yapmışım. <laughs> Neyse arkadaşlar. Şimdi şöyle başlayalım. Bunda da hard parkur, hard'a da benziyor zaten. Arkadaşlar lavlı her şey takladır. Uf. Alın size takla işte. Ah, bu da taklalardan biriydi. Takla olay kardeş, biz ne yapar? Arkadaşlar şuradan çıkar. Biliyorsunuz böyle kötü oluyor ama ne yapalım? Parkuru geçmek zorundayız. Ben biliyorum şarkı gözümün üstünde. Hop çık şöyle. Hmm. Neyse şöyle geçelim mi? Hızlı olmalıyız. Şarj biter. Al işte. Ama ben takla takla olmaya takla olaylara gelmeye başladım yani. Görüyorsunuz. Taklaya gireceğim şimdi. Taklaya gireceğim. Gelmedi. Hop. Buraya gelme, buraya git. Hop yine takla olaylardan. Uyuyamam kardeş, uyumuyor. Senin işte takla olaylardan ya. Ben şuradan şuraya atlamıyorum. Evet.
Abicim hard dediğim bu muydu? Şimdi öyle konuşmanın taklaya geliriz. Ama hakikaten hard dediği bu muydu? Hard dese biraz daha zor olurdu arkadaşlar. Haklı haksız mıyım lan? Hop işte bu da en kolay yerlerden bir tanesi. Değil tabi. Sayılır yani. Parkuru güzel yaparlar. Şimdi şarjı dört. Şu parkuru tarafına geçelim. Şunun arkadaşlar şarjı tam bir kalmış. Tam şarja takarken pısır. Olay biter ya. Dikkat ölme diyor. Kaybettim bunu. Tamam. Oğlum bu muydu lan zor olan? Bu muydu lan? Bu muydu lan? Neyse hemen şunu şarja takalım. Yoksa o değil alan değil biz taklaya geleceğiz. Şimdi çıkalım, yeni bir şey bulalım, yeni bir şey bulalım, yeni bir şey bulalım. Şimdi ne yapsak bilmiyorum arkadaşlar ya. İn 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 en aşağı. İn. First Parkur King Race. Hoppala. Bura nere? Oğlum biz nerede doğduk? Oo, tam bir milyon metre uzaklıkta. iki milyon metre uzaklıkta doğduk. İşte bu da en taklı olaylardan bir tanesi. Hop. İşte ben bunu hiç sevmiyorum. Hop. Taklaya geldi. Taklaya gireceksin. Lan ne oluyor lan? Hop. Ne oldu? Ne oldu? Ne oldu lan? Hop çimen ne lan? Tövbe tövbe abi lag oldu. Abi. Abi bunda item alamıyoruz.
Görüyor musunuz arkadaşlar? Adam modlu yapmış. Oo. Neyse ya. Ne olacak ki? Lan. Al işte. Hemen şöyle. Abi taklaya geleceğim ya. Abi bir de blok yok. Oha. Lan oğlum sen yolumu nasıl buluyorsun? Neyse geldik zaten. İstediğimi seçebilir miyim? Diamond parkur. İkisi de aynı gidiyor değil mi? Bak aynı gitmezse bozuşuruz ama. Herkes Diamond'ı seçiyorum. Kesin Diamond'da bir tuzak vardır. Hmm. Kolaydı. Bunda gold çıkıyor. Durun bir de Diamond'ı deneyeyim. Diamond'ı yapınca da Diamond çıkıyor. Bu muydu lan şimdi? Arkadaşlar sekiz dakika olmak üzere. Açtım. Falan filan falan filan filan falan filan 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 falan. Ne diyorum lan ben? Şimdi bir şey bulamazsak bulamazsak Pac-Man mi? Nasıl göstereyim diyeceğim. Dondu. Neyse arkadaşlar, bir videonun daha sonuna görüşmek üzere. Bay bay.